Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki 22 Mart 2022 tarihli NBA maç tahminleri ve yorumlarında bulunacağız. Bu gecenin tarihi biraz özel <clears throat> olduğu için enteresan oluyor. Yani 22 2022, 5 tane ikimiz var burada. Tabii ki umarım bu tarihten de gelen bir şeyle başarılı bir şekilde videomuzu yaparız. İyi bir şekilde sonuç alırız ve size kazandırırız. Kazandırmaya devam ederiz. Yani bu geceki maçlarda aradan seçeceğim 4 maçta hedef full çekmek arkadaşlar. Full çekmeye çalışacağız ve ciddi bir şekilde maçları size vermeye çalışacağız. Tabii ki abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Beğeni atanlar, yorum yazanlar, sorularınız varsa sorularınızı da sorabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. İyi bir etkileşime geçersek tabii ki video daha başarılı olmuş oluyor. Bir türlü 100 beğeninin üzerine zaten çıkamıyoruz. Bu videoda çıkarsak seviniriz arkadaşlar. Başlıyoruz ilk maçımızla. 4 maç yine seçtim size bu akşamki maçlardan. Toplamda 7 maç var. 4'ünü aralarından seçip yani ince ince yoklayıp sık dokuma gibi bir olay diyelim ona. Öyle yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. İlk maçımız Charlotte Hornets New Orleans Pelicans. Burada Pelicans'ta Brandon Ingram'ın yokluğu, yani eksik olacağı bir maç oynanacak. Tabii ki orayı McCollum'un gelişiyle beraber etkili oynamaya devam ediyor New Orleans Pelicans. Hala play-in potasındalar. Biraz riskli durumları olsa bile play-in'de tutunabilecekler mi göreceğiz. Play-in potasında iyi bir şekilde yer alıyorlar şu anda. Tabii ki son maçlarda dikkatli olmaları gerekiyor. Charlotte Hornets ise aynı şekilde onlar da play-in potasında şu anda tutunuyor. Onlar da tutunacak gibi gözüküyor ama play-in'lerde ne olacak onu göreceğiz. Tabii ki burada ev sahibi avantajı var. Charlotte'da etkili oynayan son dönemde de ve son maçlar girildiğinde etkili oynayan üçlüyü tabii ki öne çıkartacağız. Orada tabii ki özellikle Miles Bridges, LaMelo Ball ve Terry Rozier üçlüsü etkili bir şekilde oynuyor. Oraya eklenen oyuncularla birlikte tabii ki bazı oyuncular bazen formda oluyor, bazen olmuyor. PJ Washington gibi. Onların da etkisiyle beraber bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Charlotte'u öne çıkartıyorum. 1.40 orandan Charlotte'un galibiyetini alabilirsiniz. Pelicans'ı hazır eksik ve kendi evinde yakaladığı zaman bu maçı kaçırmayacaklardır ve zor da olsa kazanmayı başaracaklardır. Oyuncu yüz baremlerine gelince McCollum'un 24 sayı üstünde atmasını, ondan da fazla sayı atmasını bekliyorum. Miles Bridges'in de 19 sayı üstünde atıp maçı etkileyip kazandırmaya çalışacaktır. Miles Bridges'in de 19 sayı yüz baremini alabilirsiniz.
Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maç enteresan maçlardan biri, güzel maçlardan biri olacak. Seyir zevki olan o maçlardan biri olacak. Brooklyn Nets kendi evinde Utah Jazz'la karşılaşacak. Brooklyn'de tabii ki bu maçta Kyrie Irving hala oynayamıyor kendi evinde. Ama Seth Curry geri döndü. Son maçta da iyi bir şekilde, etkili bir şekilde oynadı. Bu maçta da Kevin Durant'la ikili yapacaklar. Tabii ki Patty Mills gibi, Drummond gibi pivotta da etki sağlayacak oyuncular var. Onların da etkisi olacaktır. Diğer oyuncularla birlikte Utah Jazz'da ise Bojan Bogdanovic aslında. Bojan Bogdanovic'in eksikliği var. O oynamayacak. Diğerleri tam takım gibi gözüküyor. Onlar da en azından dördüncülüğü sırasını bırakmamak için kaçırabilirler. Çünkü en azından dördüncülükte tutunabilmek için artık üçüncülük hedefleri pek yok. Dördüncülüğüyle tutunup dördüncü olup seyirci avantajını kullanıp ilk etap playoff'ları daha rahat geçme şansı elde etmek için uğraş verecekler bu son dönemli maçlarda. Burada tabii ki tarafa gitmeyeceğiz. Brooklyn kendi evinde Kevin Durant'ın coşmasıyla, Seth Curry'nin, Drummond'un yardımıyla beraber Patty Mills'in kazanabilir de. Aynı şekilde Utah Jazz da coşarsa etkili defansıyla birlikte onlar da kazanabilir. Burada size önereceğim şey üste gitmeniz, 227 sayı üst baremini almanız. Bu maçta zor da olsa fazla sayı atılacağını düşünüyorum. 227 sayı üstünü alabilirsiniz 1.60 orandan tarafa gitmeden. Oyuncu yüz baremlerine gelince Utah Jazz'da Donovan Mitchell 27 sayı üstünde atar. O da son dönemlerde forma girdi. Onun da bir 27 sayı 30 sayı civarlarında atmasını bekliyorum. Tabii ki diğer tarafta da Kevin Durant. Kevin Durant yine coşup 30 sayının üstünde 40 sayı belki daha fazlaya çıkıp maçı kazandırmaya elinden geldiğince çalışacaktır. En azından play-in potasında biraz daha yüksek seviyelere çıkabilmeleri için. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Chicago Bulls Toronto Raptors maçı. Bu maçı seçmemin nedeni özellikle Chicago Bulls şu anda hala üst tarafta gözüküyor. İlk 6'da gözüküyor. 5. sırada şu anda, Toronto ise 7. Yani Toronto 40 galibiyette, Chicago Bulls 41 galibiyette. Aralarında bir galibiyet fark var. Yani anlayacağınıza göre burada Chicago Bulls artık tehlikede. Yani Toronto onları yetişip playoff'a direkt katılma şansı elde edebilir. Chicago'da play-in potasına düşebilir. Play-in'den artık playoff'a kalır kalmaz o zorluğu da yaşayabilir. Çünkü bir altta da Brooklyn Nets gibi bir takım var. O yüzden Chicago Bulls'un şu anda tehlikeli bir maça çıkacak ve zor bir maç olacak. Bu maçta da tarafa gitmenizi önermiyorum. Bu maç zorlu geçilecek. İki taraf da kazanabilir. Toronto son maçlarda biraz form yakalamış durumda. Özellikle Siakam'ın formu, Van Vliet ve Scottie Barnes yeni gelen oyuncu yani İyi bir şekilde giriş yaptı. Zaten bu seneki en iyi genç oyunculardan biri seçilme durumu da var. Chicago Bulls'la Toronto maçında burada tarafa gitmeden 217 sayı üst baremini almanızı öneriyorum. 217 sayı üst baremini yine 1.60'dan burada alıp daha rahat bir maç seyredebilirsiniz. İki tarafta kazanmak isteyecektir. Chicago Bulls'ta da Lonzo Ball'la Alex Caruso'nun bu maçta oynaması bekleniyor. Tabii ki Vucevic de orada. Yani etkili bir maç çıkartıp onlar da DeRozan, Zach LaVine ikilisiyle beraber kazanmaya çalışacak. Aynı şekilde Toronto'da defansif oyunuyla öne çıkan bir takım. İyi bir defans tutturabilirseler burada Toronto'nun da yenme durumu var. 217 sayı 100 baremini rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz burada. Oyuncu yüz baremlerine gelince Pascal Siakam Toronto'da 23 sayı üstünde atacaktır. Ve DeMar DeRozan Chicago Bulls'ta 27 sayı üstünde atacaktır. Onun DeMar DeRozan'ın tekrardan üst seviyelerde fazla sayı atıp atması gerekiyor Chicago Bulls'un kazanması için. O da atarsa bir 27 sayı üstünde 30 sayı civarlarına çıkarsa bu şekilde ancak Chicago Bulls maçı kazanabilir. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçta güzel maçlardan biri. Aslında çoğu maçlar biraz daha erken saatte bu akşam. Bu da son maç, saat olarak son maç gibi gözüküyor ama yine de çok geç değil. Yani izleyebilen izleyebilir. Dallas Minnesota maçı. Burada Karl Anthony Towns'un oynamama durumu var. Son maçtaki sakatlığından dolayı o oynamazsa tabii ki Minnesota'nın işi zorlaşacak. Ama Minnesota Timberwolves enteresan bir şekilde play-in potasında çıktı. Playoff potasına girdi. Yani playoff potasına girdi. Girmek üzere diyebiliriz artık. Orada kalabilecek mi? Play-in'e tekrardan düşecek mi göreceğiz. Bu yıl iyi bir sezon çıkartıyorlar. Bu üç genç oyuncuyla beraber özellikle Anthony Edwards, Karl Anthony Towns ikilisi ve tabii ki D'Angelo Russell. Patrick Beverley'nin de gelişiyle defansta biraz daha güçlü olmuş oldular. Dallas karşısında ne yapacaklar göreceğiz. Dallas'ta Doncic son maçlarda olağanüstü oynuyor. İyi bir şekilde liderlik yapıp fazla sayılar atıp asistler, takımını toparlayıp maçları kazanmaya devam ediyor. Dallas'ta Doncic'te, Dallas'ta tabii ki hedefi Utah Jazz'tan dördüncülüğü alabilmek ve ev sahibi avantajını eline geçirmek. Artık yaklaştılar. Neredeyse alma durumları var. Bu maç onlar için çok önemli maçlardan biri olacak. Kazanmaları gerekiyor. Özellikle de kendi evinde oynadıkları için. Burada Dallas'ı öne çıkartıyorum. Doncic'in liderliğinde Dallas kendi evinde, Dallas Mavericks kendi evinde Minnesota'yı yenecektir. Dinwiddie de iyi bir şekilde oturdu. Yardımcı olarak Doncic'e Jalen Brunson'la Dinwiddie artı Doncic bir guard'da bir üçlü oluşturdular. İyi bir şekilde asist ve sayı atabilen bu üç oyuncu liderliğinde Dallas daha fazla, daha iyi bir şekilde uçacaktır.
1.70 orandan Dallas'ın galibiyetini, kolay olmayacaktır. Zor da olsa 1.70 orandan Dallas'ın galibiyetini burada alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde de dediğim gibi Doncic'in 31 sayı üstünde atmasını bekliyorum. O da coşup fazla sayı atacaktır ve maçı kazandıracaktır takımına. Kendi evinde oynayacakları bu maçta o Doncic'ten de bir 31 sayı üst atmasını bekliyorum. Böyle yaptığımız 4 tahminden sonra öne çıkartacağımız ikiliyi tabii ki söyleyeceğiz. Öne çıkartacağımız ikili bu gece kırmızı giydik ama maviden gideceğiz. Yani Charlotte New Orleans Pelicans maçında Charlotte kendi evinde kazanacaktır. 1.40 orandan zor da olsa ve diğer maçta da Dallas Mavericks Minnesota karşısında Doncic'in liderliğinde Dallas Mavericks kendi evinde 1.70 orandan kazanacaktır. Bu iki maçı öne çıkartıyorum ikili olarak alabileceğiniz. Bu iki maçı kombine ederseniz 2.20 gibi güzel bir oran, 2.30 gibi güzel bir oran oluşturmuş olursunuz. Üçlü yapmak isteyen tabii ki diğer maçları da kullanabilir. Oyuncu yüz baremlerine gelince öne çıkartacağım oyuncular ikilisi şöyle olacak. Kevin Durant 30 sayı üstünde atar. Tabii ki Kevin Durant'ın fazla sayı atması gerekiyor Brooklyn'in kazanması için. Ve Dallas'ta aynı şekilde Doncic 31 sayı üstünde atar. Kevin Durant'la Doncic'in kombinini de alabilirsiniz oyuncu yüz baremleri olarak ve iyi bir şekilde yine kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Umarım bu güzel gecede, bu eşit tarihte 5 tane 2'nin olduğu tarihte full çekip size kazandırmayı başarırız arkadaşlar. İyi kazançlar, başarılar, hoşçakalın.